Şimdi biraz içeriye de dönelim. Tabii içeride gündemde oldukça, oldukça fazla konu başlığının yer aldığını görüyoruz. Ee, geçtiğimiz haftadan bu yana acaba Borsa İstanbul'da bir vergi gelir mi diye konuşurken Mehmet Şimşek hayır, kazançlar üzerinden değil işlemsel bir vergi olacak ama çok sınırlı kalacak demişti. Dün Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz konuştu. Ee, özellikle Borsa İstanbul'da e, işlemler üzerinden bir vergi olabileceğini ama olur mu olmaz mı? Eğer olursa da on binde bir ya da iki gibi bunun tartışmasının şu an gündemde olduğunu aktardı. Şimdi düne baktık, altmış dokuz milyar liralarda olan işlem hacmi. Acaba işlemsel bir vergi gelirse robotlarla işlem yapanlar, algoritmik trade yapanlar tarafından nasıl bir etkisi olur? Aracı kurumların aleyhine bir gelişme mi karşımıza çıkar? İşlem hacimlerinde ve likidite tarafında nasıl bir etkiyi beraberinde bekleriz? Biraz bunu konuşalım.
Geçtiğimiz haftanın başından itibaren biz bu konuyu konuşmak durumunda kalıyoruz. Tabii bu sürece ilişkin resmi açıklamalar gelmediği için de başlangıç aşamasında bu konularla alakalı bilgi kirliliği borsa cephesinde de belirli olumsuzluklar e, sergiledi. Tabii burada şunu çok net bir şekilde vurgulamakta fayda var. Yani kazancın olduğu bir yerde bunun vergilendirmesi kadar doğal bir şey yok. Ama tabii bu süreç kazançlardan ziyade işlemsel anlamda bir vergi süreci olduğunda ve buradaki oranların da e, komisyonların belli e, ortalama dengelerde yakın olması koşulunu düşündüğümüz zaman da burada tabii ki e, belli başlı e, işlem hacmi kayıplarının olması e, kaçınılmaz olacaktır. Zaten aracı kurumların e, sektörel bazdaki sektör görüntüsünü incelediğimiz zaman hani ay başından bu yana kabaca yüzde on iki civarında bir değer kaybını incelemiş olduk ki aylık bazı sektörel e, gelişmeleri incelediğimizde en fazla değer kaybeden sektör aracı kurumlar oldu. Buradaki aracı kurumların karlılıkları üzerindeki olumsuz etki, burada işlemsel anlamda uzun vadeli e, uzun vadeyi e, düşünerek yapılması gereken e, on birde bir dolaylarında olabilecek bir e, vergisel süreç. Dolayısıyla gelecek dönemde özellikle büyük yatırımcı tarafında belli baskılar oluşturabilir. Hani biz teorik anlamda işte on binde üç civarlarında ortalama bir komisyondan bahsederken büyük yatırımcıların burada on binler değil de yüz binlerin konuşulduğu bir ortamın olduğunu da göz ardı etmeyelim. Hal böyle olunca borsa cephesinde de işlem hacmi tarafında belli geri çekilmeler izlenebilir. Bu açıdan da mevcut vergisel sürecin açıklama süreçlerinin daha şeffaf ve resmi kaynaklarla ve sektörlerdeki geri bildirimlerin de ön planda olması gerektiğini ben özellikle söylemek istiyorum. İlaveten burada hani son zamanlarda baktığımız zaman biz tüm özelinde günlük işlem hacminin de kabaca iki yüz milyar Türk liralarından gitgide aşağı yönlü düşüş kaydettiğini de görebiliyoruz. Şu an için T L olan T L varlıklarına olan talebin artmasına yönelik beklentilerin enflasyonla mücadele konusundaki kararlılık adına önemli olduğu bir ortamda tabii ki bu tarz e, eylemler başlangıç aşamasında bazı olumsuzlukları da beraberinde getirebilir. Tabii ki işler normalleştikçe bunlar belli bir dengede oturacaktır. Ama bunları tabii ki kazanç değil de işlemsel olarak düşündüğümüz zaman burada birazcık daha işlem hacimlerinde belli bir geri çekilmenin olabileceğine şaşırmamakta fayda var.
Şimdi e, özellikle yabancının T L varlıklar nezdinde olan ilgisini konuşalım. E, tabii bir yandan e, carry trade için bir getiri alanı oluştuğunu görüyorduk ki daha düşük faizli e, para birimlerinden borçlanıp yüksek faizli T L'ye yatırım yapmanın bir e, getiri fırsatı oluşturduğuna ilişkin açıklamalar vardı ki yabancıların e, Türk bankalarıyla olan swap miktarları bu noktada artmıştı. E, T L teveccühün artmasını bekler misiniz? E, bir yandan e, özellikle yabancının da işlemlerde tabii kendini koruyabilmesi için swap kısıtlamalarının kalkıp kalkmayacağı önemli. E, Mehmet Şimşek bu konuya ilişkin açıklamalarda bulundu ve dedi ki e, swap kısıtlamalarına ilişkin bir düzenleme belki olabilir ama tek yönlü ve uzun vadeli bir düzenleme karşımızda olabilir. Şimdi swap kısıtlamalarına baktığımızda yabancı girişini artırabilecek bir gelişmeden bahsediyoruz eğer kaldırılırsa, ama bir yandan da volatiliteyi de artırabilecek bir durum. Dolayısıyla orası nasıl yönetilir sizce?
Şimdi biz tabii son e, süreçte önemli bir e, adım atmıştık ve rasyonel politikanın devamlılığı kademeli bir şekilde yabancı bakış açısındaki iyileşmeleri de ön plana çıkardı. Ama tabii swap kısıtlamaların kaldırılması, açığa satışların kapatılması, gri listede oluşumuz gibi belli başlı e, denklemler ister istemez yabancı tarafında da e, oldukça takip edilen gelişmelerin başında yer aldı. Swap tarafındaki kısıtlamaların kademeli bir şekilde kaldırılmasına ilişkin düşünce ben de bu noktada bu şekilde ilerlemesi gerektiğini düşünen taraftayım. Yani tamamen kaldırılmasından ziyade nasıl yabancı taraf bize mevcut rasyonel politikanın devamlılığında kademeli bir şekilde geleceğine ilişkin açıklamalar ve raporlar sunmakta, bizim de bu noktada kademeli bir şekilde yabancının temposuna ve mevcut sürecin görüntüsüne göre de kademeli bir şekilde bunun açılması gerektiğini e, yapmamızın ben önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle tabii ki biz geçtiğimiz dönemlerde, yani geçtiğimiz yıllarda işin sıcak para tarafında belli bir noktada olumlu tarafı yansıtıldığını ama iş belli şoklar ya da olumsuz senaryolar olduğunda da işin arka planında belli olumsuzlukları ve buradaki e, sıkıntıları e, yol açtığını görmüştük. E, bu sebeple de bu kademeli girişlerin e, olumlu bir görüntü içerisinde olabileceğini söyleyebilirim. İlaveten tabii Türkiye'nin dediğim gibi seçimden sonra atmış olduğu adımlar, rasyonel politikalar yabancının çok net bir şekilde dikkatini çekiyor. Kredi derecelendirme kuruluşları not artışlarıyla bu süreci destekliyor. Yabancı kurumlar Türkiye'ye ilişkin beklentilerini olumlu bir şekilde e, buraya sunuyor. Zaten bunu girişlerden de görmüştük. Tahvil tarafındaki girişlerden gördük. Merkez Bankası burada masanın diğer ayağında rezerv toplama tarafında önemli aksiyonlar içerisine girmişti. E, yılın kalan bölümünde de kademeli bir şekilde bu girişlerin devamlılığı ön planda olabilir. Yeter ki buradaki rasyonel politikalar ve evrenselliğe ilişkin görüntünün e, hem hükümet tarafından hem de para politikası ve maliye politikası tarafından da desteklenmesi bu anlamda girişlerin devam etmesine olanak tanıyacaktır. İlaveten sıcak para olduğu gibi doğrudan yatırımların da gelecek dönemde de artabilme senaryoları ön planda. Bu görüntünün bozulmasına ilişkin hem iç hem de dış taraftaki bir görüntüde bozulmalar olmadığı müddetçe de bu girişlerin kademeli bir şekilde devam edebileceği ve bu tarz yabancının beklediği mevcut görüntülerdeki ek değişimler ister istemez bu girişleri birazcık daha arttırabileceğini söyleyebiliriz.
Şimdi özellikle uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarının not artışında dikkat ettiği unsurların başında bir yanda cari denge, bir yanda rezervlere ilişkin vurgular vardı ki swap hariç net rezervler kanadında dört yıl sonra ilk kez artıya döndüğümüzü ve son dönemde yine altmış yedi milyar doların üzerinde bir iyileşme sağlandığında e, takip ediyoruz. Rezervler tarafındaki o iyileşmeyi nasıl okumak lazım? E, Dolar T L tarafına bakıldığında stabilize bir e, seyir olduğunu görüyoruz ama Mehmet Şimşek biz bu kadar alım yapmasaydık dolar T L yirmili seviyelere gerilerde, otuzların da altını e, görürdü açıklamasını paylaşmıştı ve e, rezervler tarafındaki güçlü seyirle yine e, önümüzdeki dönemde kredi derecelendirme kuruluşlarından bir not artışı beklemek lazım. Önümüzde de Temmuz ayında da Moody's'i takip edeceğiz.
Tabii burada hem maliye cephesi hem de para politikası cephesi mevcut koordinasyonlu bir şekilde enflasyonla mücadele ve süreci denge bir politika oluşturabilmesi adına hem aksiyonlar gerçekleştirmekte hem de iletişimi güçlü tutarak kredibiliteyi yükseltmekte. Zaten kredibilite yükseldiği zaman, yani söylediğinizin karşı tarafta anlamlandırabilmesi ve buna ilişkin aksiyonların alınabiliyor olması beklentileri doğru bir şekilde yönetmekle eşdeğer ve bu da ister istemez e, yabancı tarafındaki bakış açısını da olumlu tarafa çeker. Şimdi baktığımız zaman enflasyon, yıl sonu enflasyon beklentisine ilişkin e, genel konsensusta oluşabilecek beklentiler ve dışı, yani genel beklentiler ve Merkez Bankası beklentilerinin belli aşamada uyum sağlıyor olması, kur cephesinde yılın başından itibaren ki tahminlere baktığımız zaman çok dramatik bir şekilde düşüşlerin olduğunu, artık otuz beş otuz sekiz arasında genel bir dolar Türk lirası beklentisinin çok daha fazla yoğunlaşıldığı bir ortamda ve kur hareketlerinin de belli bir dengede oluştuğu ve gelecek dönemde de döviz girişinin artabileceği bir ortamda bu dengenin de sağlanabileceği bir ortam ister istemez e, mevcut süreç için önemli. Yabancının bu girişinde Merkez Bankamızın da rezervlerini güçlendirebilme çabası önemli. Şunu çok net bir şekilde vurgulamakta fayda var. T L'nin aşırı değer kaybı ne kadar soruysa, soru işareti ise aşırı değerlenmesi de soru işareti. Burada bir denge politikası oluşturulması gerekiyor. Eğer e, T L çok daha fazla değerlenirse bu sefer ithalat tarafına ağırlık çok daha fazla olur. E, bu sefer e, T L çok değer kaybederse bu sefer de işin enflasyon boyutu çok daha farklı bir noktaya girebilir. Yani bu bir denge politikası ve denge politikası içerisinde de e, aktörler burada bunu dengede sağlamakla mükellef. E, bu açıdan baktığımız zaman yılın kalan bölümünde kademeli bir şekilde dolar Türk lirasında yukarı yönlü hareketler, T L'nin reel anlamda değerli seyrinin sürüyor olması, yani enflasyondan daha alt bir şekilde kurun yükseliş eğilimi gerçekleştirme beklentisi burada kredi derecelendirme kuruluşlarının hem rezerv tarafında hem de kur tarafındaki dengelenme politikasının iyi bir noktada olmasına ve dolayısıyla da kredi notlu artışlarının devamlılığının sağlanabilmesine olanak tanıyacak en önemli gelişmedir diye söyleyebiliriz. Tabii bunları konuşurken şu anki güncel konjonktür üzerinden konuşuyoruz. Hem içeride hem de dışarıda hani yeni bir e, olumsuz hava sağlanmadığı müddetçe bunların e, gelecek dönemde avantaj sağlayabileceği bir dönem oluşacağını söyleyebiliriz.
Şimdi bu hafta tabii finansal yatırım araçlarının reel getiri oranlarını takip ettik. Mevduat faizi bu ay pozitif bölgeye geçmiş ama üç aylıkta bakıyoruz mevduat faizinin reel anlamda bir getirisi yok. Ama enflasyonda eğer bundan sonraki dönemde yüzde ikilerin altında göreceksek ve aylık bazdaki yavaşlama artık karşımızda olacaksa mevduat faizi tarafında reel pozitif getirinin olmasını bekler miyiz? Ama bir de stopaj düzenlemesi vardı. altı aya kadar vadeli de yüzde beşten yüzde yedi nokta beşe gelmişti. Son haftalarda gerileme var. altmış sekiz puandan altmış bir e, puana geriledi ama e, merkezde paylaşmıştı kutularda bir milyon lira üzeri mevduata sahip yatırımcı yüzde altmışlarda faiz alırken e, özellikle yüz bin lira altının da yüzde kırklarda bir mevduat faizine ulaşabildiğini görüyoruz. Dolayısıyla orayı nasıl okumak lazım?
E, tabii ki burada tasarruf miktarı değiştikçe buradaki bankaların size vermiş olduğu oranlarda e, değişimler söz konusu. Tabii keşke bu e, çekilecek kredilerdeki e, faiz oranlarında da yansıdı ama herkese aynı standart faiz oranları alabiliyor kredi çekerken ama e, bu işin mevduat tarafında farklılıklar oluşabiliyor. Tabii ki burada rakam büyüdükçe bunların rakamlarının oranlarının yüksek olmasına şaşırmamak gerekiyor.
Ama tabii burada e, T C M B'nin tutumu çok önemli. Yani mevcut e, faizlerin uzun bir süre yüksek kalabileceği F E D gibi bir senaryoda e, yolda ilerliyor. Yol haritası bu şekilde ve Merkez Bankası aylık enflasyondaki değişimler eğer beklentinin çok çok üzerinde çok kötü bir görüntü olarak arzu etmediği bir noktaya gelirse ben masadayım, gerekli aksiyonları alabileceğim mesajını da verebiliyor. E, buradan baktığımız zaman da hani teorik anlamda e, aylık bundan sonraki süreç her ay yüzde bir nokta yetmiş gelirse yüzde otuz sekizlik hedefi tutturabilme ihtimali var. Bu olur olmaz ayrı konu ama burada piyasa katılımcıları anketin cuma günde yenisi yayınlanacak. Bir önceki aya göre bir miktar e, geri çekilme söz konusu. Bu da enflasyon raporu sunumunda yüzde kırk iki üst bant bölümünün revizyon olmaması ve e, Merkez Bankası'ndan da biz bunun üzerinde bir e, görüntü izlemiyoruz, beklemiyoruz şeklindeki keskin ifadelerden kaynaklı olduğunu e, düşünüyorum. Hani bu totalde baktığımız zaman da kırka yakın bir enflasyon, otuz sekize yaklaşırsa çok daha güzel olur ama buradaki süreçte bundan sonraki görüntüde hem iç faktörler hem de dışarıdaki gelişmeleri dikkate takip etmemiz gereken bir süreç. Mevduat tarafında da tabii ki son dönemde Merkez Bankası buradaki düşüşten biraz rahatsız olduğunu dile getirmiş ve buna ilişkin de belirli aksiyonlar gerçekleşmişti. Bu mevduatın bu şekilde devam edebilme senaryosu ön planda. Özellikle yılın son bölümünde Merkez Bankası acaba bir politik değişikliğe gider mi soru işareti o tarafta bazı çözülmelerin oluşumuna da olanak tanıyabilir. Bu açıdan da baktığımız zaman Merkez Bankamızın özellikle yılın son bölümünde yeni bir aksiyon alıp almayacağına ilişkin bundan sonraki her resmi toplantıda bunu net bir şekilde izah etmesi gerekiyor. Yani enflasyonda arzu edilen bölgeye ulaşana kadar ben hiçbir şekilde duruşumu değiştirmeyeceğim mesajını çok daha keskin bir şekilde vermesi ancak burada belli e, rakamları üst bölümde tutabilir. Aksi takdirde bazı çözümlerin olabileceğini de unutmamakta fayda var. Bundan sonraki süreçteki hem enflasyon rakamlarını hem de Merkez Bankası'nın e, toplantılarında yer vermiş olduğu beyanatını yakından takip ediyor olacağız.
Evet Kudret Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için. Kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.